Saat yok oğlum da Emre. Evde unutmuşum saati. Saat altı çeyrek geçiyor Emre, altı çeyrek geçiyor. Sen hala otur burada. Sen hala otur Emre, hala otur, hala otur. Ya bu Mehmet abi hiç para göndermedi ya. Bunlar da bir acayip ya. Vallahi billahi arkadaş. Moralimi bozuyorlar ya. Biz adamlardan para istiyoruz. Tamam mı? Adam bize hiç para mara bir şey göndermiyor ya.
Kaç paran kaldı?
Ne bileyim kaç para kaldı? bin yüz, bin yüz elli dolar mı ne duruyor?
Ha?
Şimdi bir dakika, biz Z raporu aldık mı? Aldık değil mi de? Başka eve gidecek bir şey var mı? Yok. Emre gidiyorum şimdi. Şunları al, senin olsun, oku oku al. Emre bak burada şey var. Al araba şeyleri. Al bunu. Adamın derdi başı şey yapmak, kayıt yapmak. Ulan oğlum kayıt yapacaksın. Kendine bir kamera alsana. Onunla kayıt yapsana. Telefonla olur mu kayıt?
Bugün kaç para kazandın Muharrem abi?
Çok kötü.
Ha? Nasıl çok kötü?
Yok işte. İş yok var. Hiçbir şey kazanmadım. Mehmet abi para gönderecek. Hiçbir şey göndermiyor. Oğlum şunu çeksene şu herifi yakışıklı bak. Onu çeksene, o genç. Bir de otuz beş yaşına gelmiş. Bizim neyimizi çekiyor. Daha bak on yedi yaşında herif. Çeksene onu.
Abi zaten çekmiş çekecek abi.
Ne?
Ya çek, çekmiş çekecek abi.
Ne çekiyor? Ulan ben otuz beş yaşındayım. Seni çekti. Sen on yedi yaşındasın daha. on sekiz yaşındasın.
Ben gidiyorum abi.
Bir de otuz beş yaşına gelmiş. Bizim neyimizi çekecek.
Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
İsviçre.
Git. Ben sana dünden git dedim. Oğlum bir şey unutmadık mı? Sanki bir şey unuttuk gibime geliyor. Bir dakika.
Dükkan anahtarı cebimde mi?
Z raporunu aldık. Bir dakika dur Yunus. Z raporunu aldık. Başka? Şu gazeteleri al oraya bırak Yunus.
Anahtarını al.
Ben bunlara uğraşamam şimdi. Al bunları.
Alo.
Oraya bırak.
Ver.
Peki anahtar nerede lan? Dükkanın anahtarı? Ya Emre sen onları çekip ne yapacaksın? He? Bir dakika sen, sen, sen onları çekip ne yapacaksın? Hı? Sen onları çekip ne yapacaksın? Bir dakika şimdi çekiyorsun tamam, ne yapacaksın bunu? İnternet atacak. Ulan internet atsan ne olur?